Çocuklarda bir türlü geçmek bilmeyen kabızlık. Çocuklarda kabızlık hem çocuğun kendisine hem de ailenin geri kalanına çok büyük sıkıntı veren bir durumdur. Benim de çocuk doktoru olarak en önemsediğim, bir türlü kurtulamadıkları zaman en çok üzüldüğüm konulardan bir tanesidir. Kabızlık şu şekilde oluyor. Herhangi bir yediği içtiği bir şeye karşı olabilir. Bir şekilde sertleşen kaka ilk defa dışarı çıkarken popoda bir çatlağa, bizim fissür dediğimiz bir yaraya sebep oluyor. Ve bu yara maalesef çocuğun her dışkılama, hatta bazen sadece gaz çıkarırken bile çok ciddi bir ağrı duymasına sebep oluyor. Bu ağrı duymaktan kaçınmak istemesi çok doğal bir istek. Kakasını tutabildiği güne kadar tutmasına sebep oluyor. Dışkılamaktan kaçan bir çocuk genellikle koltuk arkasına saklanabilir, bacaklarını çaprazlayarak durabilir, topuğunun üstüne oturarak kendini tutabilir ve bunu erteler. Erteledikçe bağırsaklarında bulunan dışkı giderek içindeki suyu çekilerek daha da fazla kurumaya başlar. Dolayısıyla daha da sertleşir ve eninde sonunda 4. gün, 5. gün mecburen artık peristaltizmle, bağırsak hareketleriyle dışarıya atılması gerektiği zaman aşırı sert olduğu için dışarı çıkarken zorlanır ve daha önceden çatlamış olan o bölgeyi maalesef biraz daha derinleştirerek hasarlar. Yani yarası artar. Ne olur bu sefer çocuk yine çok kötü bir tecrübe yaşar ve dışkılamak onun için bir azap haline gelmiş olur. Burada hem dışkının sertleşmesini engellemek lazım, hem de çocuğun dışkılarken ağrı duymasını engellemek lazım. Eğer sadece bir tanesine konsantre olursanız totalde başarıya ulaşmanız oldukça güç olabilir. Şunu da söylemek istiyorum. Al bu ilacı kullan, çocuk düzelir diyeceğimiz bir tedavi yok. Benim en çok zorlandığım tedavi yöntemlerinden bir tanesidir kabızlık ve popoda çatlak. Çünkü aileyle çok iyi iletişim içerisinde olmanız gerekir. Annenin, babanın hangi durumda hangi ilacı kullanması gerektiğini, nasıl beslenmesi gerektiğini, çatlağın iyileştirilmesi için yapması gerekenleri çok iyi bilmesi gerekir.
Uzun süredir kabız olan, içerisinde sert dışkı taşıyan çocuk doğal olarak karnındaki şişkinlik nedeniyle iştahını azaltacaktır. Sonuçta istemediği bir tecrübeyi yaşamamak için daha az yemesi gerektiğini tecrübeleriyle öğrenip bunu azaltmak isteyecektir. Bu çok doğal bir davranış. Aynı zamanda çok ağlayarak dışkılaması bütün aileyi içler acısı bir şekilde üzecektir. Dolayısıyla hem çocuğu rahatlatmamız lazım hem de dışkının içeride sert kalmamasını ve uzun süredir içeride biriken çoktan sert bir şekilde, hatta ben bunu duvar sıvamaya benzetiyorum. Bağırsak iç duvarlarını bir sıva gibi kaplaması nedeniyle artık dışarı çıkması neredeyse imkansızlaşan o sert dışkıların tamamen dışarıya alınması gerekiyor. Bazen şöyle olur, aileler der ki benim çocuğum 4-5 günde bir kaka yapıyor ama çok da sert değil. Neden? Çünkü o sert olan kısımlar içeride kalır, tıkanır, kenarlara doğru ittirilir, bağırsak duvarlarını sıvar, kaplar ama yumuşak olan geçmeye devam edebilir. Dolayısıyla uzun süredir kabız olduğunu düşündüğümüz çocuklarda biz mutlaka içerisinde dışarı alınması gereken sertleşmiş dışkılar olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bir de çocuğun ağlayarak veya acı çekerek, dolayısıyla aslında bu işlemi erteleyebildiği kadar erteleyerek yaşadığı bir tecrübe varsa, burada aksi kanıtlanana dek popoda çatlak vardır. Dolayısıyla bunu aslında görmemize bile her zaman gerek yoktur. Sadece tedaviye cevapta yerlerini tespit etmek ve ne kadar iyileştiğini görebilmek anlamında mutlaka muayenede biz bakıyoruz. Ama siz zaten bunun olduğunu tahmin etmelisiniz. Çünkü ağrı duyuyor çocuk. Uzun süren kabızlıkta maalesef artık bağırsak duvarlarının kaplanması dolayısıyla, sinir uçlarının hassasiyetinin azalması dolayısıyla biz kaka kaçırma bile görüyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Arkadaşları tarafından dışlanmaya başlıyor çocuk. Aile içinde ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Ve deniyor ki bu çocuğun psikolojik sorunları olduğu için kabız. Hayır, kabız olduğu ve kaka kaçırdığı için psikolojik etkilenmesi olabilir diye vurgulamak istiyorum. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan en önemlilerinden biri tabii ki lifli beslenme, bol su ve sıvı tüketimi. Yalnız şunu da söylemeden edemeyeceğim. Sıvı, bu çocuk hiçbir zaman çorba yemiyor. Doktor hanım sulu yemek tüketmiyor. Varsa yoksa kuru ekmek, sürekli katı şeyler yiyor gibi bir söylemle karşılaşıyoruz çoğu zaman.
Burada ne kadar sıvı gıda ile beslenirse dışkı da o kadar yumuşar inanışı çok da doğru değil. Çünkü bağırsaklarımız bizim suyu zaten çekmeye görevlidirler. Yani ne kadar su giderse bağırsaklara onu çekerler, vücutta kullanır. Ama siz suyun bağırsağın içerisinde çekilmeden kalmasını sağlayabilirseniz işte dışkı o zaman sıvı içeriği fazla olduğu için yumuşayacaktır. Oraya suyu çeken de liftir. Yani lifli beslerseniz çocuğunuzu o zaman dışkı yumuşayabilir. Veya hani zeytinyağı içirmek bazen önerilir. Evet, bunun farklı farklı faydaları vardır. Ama biz aslında o yağı da emebilecek güçteyiz, kapasitedeyiz. Yani bağırsaklar, sizin içirdiğiniz yağ bağırsakta kalmıyor ki, gene o da çekiliyor. Dolayısıyla sizin lifli beslemeniz, içirdiğiniz suyu bağırsağın içerisinde tutabilmeniz, böylece dışkıyı birazcık yumuşatabilmeniz gerekiyor. Bu amaçla ben ailelere mutlaka taze meyve sebzelerden faydalanmalarını öneriyorum. Muz her zaman kabız yapar diye bir inanış yok. Çünkü aslında prebiyotik lifler de içerdiği için faydalı bile olabilir. Kuru kayısı burada iyi bir seçenek olabilir. Makarna, pilav, kuru ekmek gibi alışkanlıkların terk edilmesini öneriyoruz. Mümkün mertebe her yemeğin yanında 2 dal marul bile olsa, 2 yaprak marul bile olsa bir salata tüketmelerini istiyoruz. Günde bir elma, lifli bir meyve tüketmelerini istiyoruz. Ve de egzersiz burada çok önemli. Yani zaten çocuklar koşup oynuyor. O yüzden onların ekstra bir egzersize zorlanması gerekmiyor. Ama ne kadar çok yürüme hareketi, koşma hareketi yaparsak bağırsaklarımız da o kadar rahat çalışacaktır. Burada poposunda çatlak olan çocukların oturma banyosundan faydalandığını biz görüyoruz tecrübelerimizde. Günde 10 dakika kadar ılık suya oturtarak çocuğunuzu çatlağın iyileşmesini sağlayabilirsiniz. Kız çocuklarında göllenmiş suya oturmak idrar yolu enfeksiyonuna yol açabileceği için burada o suyun içine belki bir kapak batikon gibi bir temizleyici ajan katılabilir. Zaten tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu da olur kabız çocukların. O yüzden de idrar yolu enfeksiyonuyla gördüğümüz bir kız çocuğuna ben mutlaka kabızlık çekiyor musun diye sorarım, aileye sorarım. Daha sonra türlü türlü ilaçlar var ama inanın bu ilaçların hiçbiri mucizevi etkide değil. Sadece onun hangisini ne zaman kullanacağınızı sizin çok iyi doktorunuzdan öğrenip uygulamanız gerekiyor. Çünkü bizler sizinle aynı evde yaşamadığımız için çocuğun o günkü fiziksel aktivitesine, o günkü yedirdiğiniz besinlerin liflerine göre ihtiyacını bilemeyebiliriz. Siz o günkü hareket düzenine, beslenme düzenine ve dışkılama alışkanlıklarına bakarak kullandığınız ilaçları dinamik bir şekilde değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Tabii ki tedavinizi doktorunuzun vermesi gerekiyor. Bazen o ağrıyı azaltmak için ağrı kesici kremleri de sürmemiz popoya uygun olabiliyor. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim. Popoda çatlak olduğu zaman bunun iyileşme süresi 6 haftadır. Tekrar düzelmesi için 6 haftaya ihtiyaç vardır. Çünkü çok kaslı, çok hareketli bir bölge. Ama bu 6 hafta içerisinde kakanın bir kere bile sert olmaması gerekiyor. Sert olduğu, 3 gün dışkılamadığı periyodun arkasından o 6 haftalık tedavi süreciniz her zaman yeniden başlar. O yüzden çok özen göstermeniz gereken bir durum. Eğer bir aksilik yaşıyorsanız tedavide doktorunuza tekrar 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 gitmekten lütfen çekinmeyin.